Merhaba, tablomuzda hisse senetlerinin makul değerleri, piyasa fiyatları ve artı eksi potansiyelleri görülüyor. Bu videoda öncelikle işletmelerin enflasyon karşısındaki durumunu hatırlamamız gerektiğini öncelikle işlemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğim bir üniversitede geçen yıl okuyan bir öğrenci 170 bin TL yıllık öderken bu sene 430 bin TL oldu. Başka bir üniversite için bir baba eleştiri yapmış. 3 sene önce 46 bin TL ile başladık, şimdi 450 bin TL oldu diyor. Bunlar münferit olabilir. Genellikle resmi enflasyon oranında zam yapılıyor. Bu zamlar eğitim sektöründe hissedilen enflasyonun çok altındaydı. Sonuç olarak üniversiteler, özel ortaöğretim kurumları dahil öz varlıklarını kaybetme durumu ile karşı karşıya kaldı. Tek çare olarak bu sene yeni girecek öğrencilere %150, %300 seviyesinde zam yapıldı. Acısı bunlardan çıkarıldı. Bir babanın iki çocuğu varsa biri için ayda 8.000 TL öderken diğeri için 25.000 TL ödeyebilir. Aynı üniversitede okusalar dahi. Burada hissedilen enflasyonu elektrik ve yakıt fiyatları ile kırtasiye masrafları ve personel giderleri oluşturuyor. Kiralar da cabası. Bu durum borsadaki işletmeleri de orta ve uzun vadede benzer şekilde negatif etkilemektedir. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğitim işinin etik olmayan yanı ilk tercihe yazma karşılığında ilave fiyat indirimine gidilmesidir. Bu öğrencinin seçme özgürlüğüne zarar verebilir. YÖK buna dikkat etmeli. Eğitimde ticari kafa burada gözüküyor. Sonuçta öz varlıklarını kaybetme riski dolayısıyla en basit üniversite dahi 250.000 TL bandına geldi. Aileler için bir yıkımdır. Kontenjanlar eğer boş kalırsa sektörde tehlike çanları çalmaya devam edebilir. Biz paradan önce niçin eğitiliyoruz sorusuna bir cevap bulamamış bir toplumuz. Bu eğitim denilen şeyin amacı nedir? Neden okula gidiyoruz? Bu ülkeyi seven herkes için sorulması gereken sorular. Bir iş sahibi olup geçimimizi sağlamak gerekli. Ama hepsi bu mu? Şimdi bu noktadan yola çıkarak hisse senetlerimizi, onların enflasyon karşısındaki durumlarını takip etmemiz gerektiği açıktır. Tablomuza dönüyorum. Burada 6 aylık bilançosunu açıklayan bir TAV var. Şurada arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl sonunda 302 lira makul değeri vardı. 3 aylık bilanço ile 342 lira bunu hesapladık. Piyasa fiyatı 275 lira, potansiyel 24,36 TL.
Açıkladığı 6 aylık bilanço ile acaba makul değer burada nedir? İşletmenin enflasyon karşısındaki durumu nedir? Hisse fiyatlamasının enflasyon karşısındaki durumu nedir? Bunları anlayabilmek için bu hissenin bilançosuna, gelir tablosuna, nakit akışlarına bakmamız lazım. Kısaca özetleyeceğim. Çünkü konumuz esasında tablo bazında bütün takip ettiğimiz hisse senetlerinin değerleriyle alakalı. Ancak TAVHL bilanço açıklayacak olanlar içerisinde ilk olduğu için bunu biraz daha geniş tutacağım. İşletmenin TAV cari oranı pek yüksek değil. Dönen varlıklar belli, kısa vadeli yükümlülükler belli. Burada bir civarında bir cari oran var. Ama net çalışma sermayesi negatif değil, pozitif. Daha iyi olabilirdi. Borçlanma oranı %50 seviyesinde. Evet, toplam varlıklar şurada gözüküyor. 172 milyar. Kısa ve uzun vadeli borçlar toplamı 36 ve 42 milyar TL. Bu borçlanma oranı %50 seviyesinde. İşletme varlıklarının %50'nin biraz altı, %47 olacak. Yabancı kaynaklarla finanse ediyor. Evet, biraz aşağıya gelip bunun operasyonel pozisyonuna bakarsak kaynaklar, hasılat, maliyetler, brüt sonuç. Burada aktif devir hızı biraz düşük görülüyor. Düşük satış hacmi yaratıyor. 25 milyar TL gibi bir satış hacmi var ama geçen sene bu 12 milyar TL'ymiş. Burada bir yükselme var. Son çeyrekte işletmenin net kar marjı %12. Bu da düşük diyebilirim. Ama öz kaynak karlılığı yüksek. Şöyle geliyorum, öz kaynaklar 32 milyar liraymış. Geçtiğimiz yıl 6 ayda, bu yılın 6 ayında 53 milyar lira seviyesinde. Bunun karları belli. Burada öz kaynak karlılığı yüksek. Hisse buradan güç alıyor. Piyasa değeri ise hasılatının oldukça üzerinde. Ama öz varlık karlılığı yüksek olduğundan piyasada önem kazanıyor. Dönen varlıklara demin şurada gözüme takıldı. 21 milyar liradan 34 milyar liraya yükselmiş ve bu nakit ve nakit benzerleri artışı şeklinde gerçekleşmiş. Bunların geliri de artabilir. İşletmenin hasılatı da demin konuştuk, resmi enflasyonun üzerinde ama hissedilen enflasyonun altında bir büyüme söz konusu. İşletme faaliyetlerinden serbest nakit akışları da bu sene pozitife geçti.
Gelelim makul değerine. 6 aylık bilanço itibariyle hisse makul değeri benim hesabıma göre 379 TL. Evet, 342 liradan bunu 379 TL'ye revize ediyorum. %37,82 potansiyel görülüyor. Ama piyasa bu hisse için 257 TL makul değerleme yapıyor ve o değer çerçevesinde hareket ediyor. Demek ki hisse yaptığı rally ile, şurada bakalım, yaptığı rally ile piyasa makul değerlemesini, değerini takip etmektedir. Bunda abartılmış bir fiyatlama ve değer yok. Piyasa değeri defter değeri açısından bakarsam 1,88 şurada görülüyor. Bu değer 2 olabilir. Bu bakımdan da pahalı sayılmaz. Bu hisse senedi takip edilmeye ve portföylerde orta uzun vadeli tutulmaya değer. Teknik olarak bakalım. Yılbaşından bu yana 100 lira seviyesinden 300 lira seviyesine hareket etmiş. Yılbaşından bu yana tıpkı özel eğitim kurumları, üniversitelerin öğrenim ücretleri, fiyatları gibi hareket etmiş. Macera aramayanlar için uygun bir hisse. Borsadaki bütün işletmelerin enflasyonla sınavını takip edeceğiz. Tekrar tablomuza dönüp bir bakalım. Buradaki makul değerler, fiyatlar ve o fiyatlara istinaden eksi ve artı potansiyeller tabloda yer alıyor. Ben bunu videonun altına da koyacağım. Bu günceldir. Oradan inceleyebilirsiniz. Şu anda bir göz atarsak sektör sektör öne çıkacak olan hisseleri görmek mümkün. Ama bu tablo üzerinde çok fazla konuşmaya da gerek yok. 6 aylık bilançolar açıklandıkça buradaki makul değerler değişecek. Bu değişim yukarı yöne de olabilir, aşağı yöne de olabilir. Bunun sonuçlarını göreceğiz. Hisse negatif potansiyelde görülebilir ama açıklayacağı bilanço ile makul değeri yükseldiğinde bakacağız ki o negatif potansiyel büyük oranda erimiş ya da sıfırlanmış. Buna dikkat edelim. Aşağı doğru geldiğimde geçen hafta bahsetmediğimiz burada sigorta sektörü var. Bu sektörde fiyatlamalar bir hayli yüksek oldu. Bundan sonra bu yılın ikinci yarısında ve 2025 yılında bu sektörde biraz teknik hareket edilebilir. Alım satım yapılabilir. Buna dikkat edebiliriz. Çimento sektöründe genel inşaatla alakalı faaliyetler yavaşladığından ve bunu yılın ikinci yarısında daha çok hissedeceğimizden kısa vadede fazla bir beklenti içerisine giremiyorum ama 2025 yılında bu sektörle alakalı siyasetin alacağı kararlar, sektöre dair gelecek olan haberlerle hareketlenme olabilir. Onu o şekilde takip edeceğiz. Enerji sektöründe Aras Enerji ve Enerjisa sık soruluyor.
Herkesin de kendisine göre, kendisine özel durumları var. Bu sorulara cevap veriyorum. Bunlarda yukarı yönlü olumlu beklentilerimiz var. Geri çekilmeleri fırsat olarak görebilirim. Evet, havacılık sektöründe 6 aylık ve 9 aylık bilançoların daha iyi geleceğini bekliyoruz. Konjonktürel olarak makul değerleri ve fiyatları ona göre takip edeceğiz. Burada DESA, Mavi ve Vakko'da yine bilançoları ve yukarı yönlü fiyat istikrarını, fiyatlama istikrarını takip ediyor olacağız. Aracı kurumlar sektörü de yine piyasanın bu sektöre biraz karmaşık bakışı dolayısıyla geri çekilmeleri fırsat olarak göreceğiz. Yukarı doğru hareketlenmeleri de uygun yerlerden satış kollamaya çalışacağız. Durum bu şekilde arkadaşlar. 6 aylık bilançolar açıklandıkça bilançosunu açıklayan şirketle alakalı değerlendirme yapacağım. Hemen makul değerlerini tablomuza işleyeceğiz. Fiyat durumuna bakacağız. Böylelikle piyasada ön almaya çalışacağız. Önceden fiyatlanmış olabilir ya da önceden fiyatlanmamış olabilir. Bunları göz önüne alacağız, göreceğiz ve değerlendireceğiz. Takip etmeye devam edin. Bunun sizlerin menfaatine olabileceğini düşünüyorum. Hepinize trade işlemlerinizde, yatırımlarınızda üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.